Herkese merhaba. Dijital Satış ve İş Geliştirme Podcast'imizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün çok önemli ve kritik bir konuya değineceğiz. Satış stratejisi. Satış stratejisi nedir? Gerçekten gerekli midir ve nasıl oluşturulur? Bu konuları sade ve akıcı bir anlatımla çeşitli örneklerle ele alacağız. Satış stratejisi en temel şu üç sorunun cevabını bulmaya çalışır. Neyi satacağım, kime satacağım, nasıl satacağım? Bir gün yöneticim Pirzade Bey'e bir satış kampanya taslağı sunmuş ve değerlendirmelerini beklemekteydim. Taslağa göz atmadan hemen önce bana şu üç soruyu sorarak farkındalığımı çoktan artırmıştı. Neyi, kime, nasıl satacaksın? İşte satış stratejisinin mimarisi tam olarak bu sorulardan oluşuyor. Şimdi bu üç soruya tek tek bakalım. Neyi satacağım? Ürün veya hizmetinizin detaylarını ve içinde bulunduğu pazarı çok iyi anlamanız gerekiyor. Ürününüzün özellikleri nelerdir? Rakipleriniz kimler? Ve ürününüzü diğerlerinden ayıran temel avantajlar ve dezavantajlar neler? Örneğin diyelim ki siz dijital bir eğitim platformu yönetiyorsunuz. Sizin platformun rakiplere göre avantajı kişiye özel öğrenme yolları sunmak olabilir. Dezavantajı ise daha yüksek bir fiyat olabilir. Bunları netleştirmek satış stratejinizin temelini oluşturur. Kime satacağım? Bu aşamada müşterinizi tanıyıp onların ihtiyaçlarını ve beklentilerini anlamanız gerekiyor. Müşterilerinizin karşılaştığı sorunlar nedir? Belki henüz fark etmedikleri ama çözüm aradıkları problemler var mı? Örneğin uzaktan çalışanların motivasyonunu ve üretkenliğini artırmak için hangi çözümler sunabilirsiniz? Hedef kitlenizin profilini çıkarmak bu sürecin önemli bir parçasıdır. Diyelim ki hedef kitleniz yirmi beş ila otuz beş yaş arasında, kariyerinin başlarında ya da orta seviyelerinde olan profesyonellerden oluşuyor. Gelir seviyeleri orta ila yüksek diyebileceğimiz bir skalada değişiyor. Teknolojiye ilgililer ve kendilerini geliştirmek isteyen bireyler. Boş zamanlarında doğa yürüyüşleri yapıyorlar ve online kurslarla yeni beceriler kazanıyorlar. Bu kitlenin satın alma kararlarında nasıl davrandıklarını anlamak, pazarlama mesajlarınızı doğru oluşturmanızda size yardımcı olacaktır. Tabii detaylı persona analizine bugün burada girmeyeceğiz. İlerleyen bölümlerde burayı tekrar inceleyeceğiz. Nasıl satacağım? Satış kanallarınızı ve yöntemlerinizi belirlemeniz gerekiyor. Ürününüz fiziksel mi yoksa dijital mi? Bir e-ticaret sitesi mi açmalısınız yoksa sosyal medya reklamlarıyla mı ilerlemelisiniz? Örneğin yerel üretim organik bir gıda satıyorsunuz.
belki de bölgenizdeki organik pazarlarda yer almak daha doğru bir adım olacaktır. Diğer yandan dijital bir ürün satıyorsanız belki LinkedIn ya da Instagram reklamları daha etkili olacaktır. Tüm bu unsurlar satış stratejinizi oluşturan önemli parçalardır ve birbiriyle bağlantılı olarak çalışırlar. Ürün özellikleriniz, hedef kitlenizin ihtiyaçları ve kullandığınız satış kanallarının tümü bir bütünü oluşturur ve bu bütünü doğru şekilde yönetmeniz gerekir. Son olarak unutulmaması gereken en önemli nokta, satış stratejileri durağan değil, yaşayan, dinamik ve sürekli güncellenmesi gereken yapılardır. Stratejinizi oluştururken ve hatta oluşturduktan sonra bile analiz yapmalı, sahadan gelen geri bildirimlerle stratejinizi esnek ve çevik tutmalısınız. Örneğin, başta belirlediğiniz fiyatın hedef kitleniz için çok yüksek olduğunu fark ettiğiniz anda hızlıca fiyatlandırmanızı yeniden gözden geçirmelisiniz. Kısacası satış stratejisi her zaman güncel tutulmalı ve gerçek zamanlı analizlere dayanarak sürekli revize edilmelidir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.